Ile 2022'de emekli olanlara da ikramiye farkı ödenecek. Peki ne kadar belli oldu mu? Yeminli Mali Müşavir Ahmet Kurtuluş'a soracağız. Kendisi sorularımızı yanıtlayacak. Sayın Kurtuluş, hoş geldiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde de sorayım. Neden 2022'de emekli olanlar yararlanıyor?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabine toplantısı sonrasında açıklamasını yaptı 3600 ek gösterge ile ilgili. Burada kapsam ilk başta aslında öğretmen, polis, hemşire ve din görevlilerine bağlaması düşünülüyordu ama tüm memurları kapsayan bir düzenleme oldu. Yaklaşık 5 milyon 300 bin memurumuz burada ek göstergeden yararlanır olacak durumda geldiler. Yürürlüğe giriş tarihini 1 Ocak olarak açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla da 15 Ocak'ta ek maaş artışı olarak emeklilerin maaşına yansıyacaktır bu artış. Geriye doğru bir düzenleme yapıldı. Dolayısıyla da burada 15 Ocak'ta ek olarak maaşlara yansıyacak bir düzenlemeden bahsediyoruz.
Peki ne kadar ikramiye alacakları belli mi? Ya da neye göre diye sorayım. Neye göre belli olacak?
Şimdi biz tabii oransal olarak konuşursak yaklaşık %20 oranında bir artış getiriyor bu tüm memurlar için geçerli olan. Tabii her memur için değişmekle birlikte yaklaşık olarak 35 bin lirayla 50 bin lira arasında bir ek ikramiye alacak memurlar artışlarında. Yani bu şey öncesinde, yani 2023'te alsalardı 35 bin lira daha eksik alacakken 2023'ün başında bu düzenlemeye dahil olduklarında ortalama olarak 35 bin lirayla 50 bin lira arasında bir rakam alacaklardır. Tabii aldıkları maaşlarla orantılı olarak bu rakam daha yukarıya çıkabilecektir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kurtuluş, yayınımıza katıldığınız ve değerlendirmelerinizi aktardığınız için.